Ben Sedat Demircan. Eko üçü bir arada Sosyal Yastık Projesi'nin geliştirme bölümündeyim. Yolculuk esnasında seyahat sırasında yaslanma, uyuma ve bilgisayar kullanırken yaşadığımız zorlukları azaltmak için bir ekonomik yastık geliştirdik. Bu yastık az yer kaplayıp taşınması kolay olduğu için sırt çantasında e, sırt çantasında rahatlıkla taşınabiliyor. Geliştirdiğimiz yastığın farklı pozisyonlara dönüşebilme özelliği sayesinde çoklu kullanım imkanı sağlıyor. Yaslanma, masa görevi alma, çocuklar için yükseltici özelliği. Şimdi sözü arka takım arkadaşıma bırakıyorum.
Ben Simge Nur Kara. Eko, <clears throat> Eko üçü bir arada projesinin çizim ve teknik bölümündeyim. Projemiz çok fonksiyonlu e, olduğu için olduğu sebebiyle iki farklı şekle bürüne, iki farklı şekle bürünebilir. Boyunluk ve diz. E, boynumuzu buraya koyarak rahatlatabiliriz. Masa yükseltici küçükler e, küçükler için faydalı olur diye düşünüyoruz. Doku olarak soft bir kumaş kullanmayı tercih ediyoruz. Böylece rahatsız ediciliği ortadan kaldırmış olacağız. Malzemenin iç bölümünde şiş, şişirici malzemeler kullanacağız. Böylece daha rahat olacağına inanıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.